İş hayatında sence vefa diye bir şey var mıdır? Bizim meslekte mesela
Olmalıdır.
yok diyorsun yani.
Var mı?
Olmalı.
Bence yok. Bence yok ama yok ama ben kendi adıma bunu sürdürmek istiyorum.
Yaygın bir şekilde yok galiba, değil mi?
Ben bunu kendi çalıştığım insanlarla var etmek istiyorum. Ama işte bu hep beraber hareket edebilmeyi, hep beraber ses çıkarabilmeyi ve bir takım haklarının olduğunu öğrenebilmeyi başarabilsek bir şeyler değişecek, değişmek zorunda. Bu sistem nereye kadar böyle gidebilir? Herkes kendi sektöründe, kendi kapısının önünde bunu denese bir takım kazanımlar elde edilecek, edilmek zorunda. Biz daha bundan 2-3 yıl önceye kadar hala sabahlar, gündüzler olmasın 7-24 setler devam ediyordu.
Birkaç gün eve dönmediğimiz oluyordu filan.
Şimdi biraz daha dengeleniyor. En azından çalışma saatleri bir raya oturmak üzere. Adil bir ücretlendirme sistemi, adil çalışma saatleri ve insani ilişkiler, sosyal haklar.
Evet. Sosyal haklar, evet, evet, evet.
Başka istediğimiz bir şey yok.